Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta Vampir Köylü oynayacağız. Bu da bir mini game, nasıl diyeceksiniz. Böyle bir haritamız var. Herkes şurada doğuyor. Ben şuralara falan işte biraz yük koydum. Şu an gözükmüyor. Ortada da on iki tane falan yük var. Olayın amacı şu. Bir tane vampir, bir tane doktor, diğerleri de masumlar, köylüler olacak. Olay şöyle şimdi. Buradan çıkmak yok. Karakterler işte vampir Mortis olacak. İlk ben alacağım. Sonra El Primo, doktor, diğerleri Tick, Dynamike ve Barley alacaklar. İstediklerini alabilirler. Ben hatta söyleyeceğim size öyle. Ben Mortis alıyorum. Semih sen El Primo al.
Tamam.
Oyunun amacı bu. Şimdi bakın ben size söylüyorum. Bekleyin, kimse hiçbir şey almasın, ben söylüyorum. Ben Mortis, Doruk, Tick, Semih, El Primo, Kutan sen Tick al, Delim Diş sen Barley al, Shadow sen Tick, Egen Dynamike al, Gereksiz Brawl sen Barley al, Koray sen Tick al, Adem sen de Barley al. Eğlenceli bir oyun, yine arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel oyunlarımızdan biri. Evet, hazır mıyız? Senin amacın köylüleri korumak.
Aldım aldım.
Hemen birbirimizi öldürmeyeceğiz.
Şimdi ben sana mı vuracağım?
Evet, sen beni öldürmeye çalışan, diğerlerini öldürürsen köylüleri öldürmüş olsun. Yani istersen öldür, bana yardım etmiş olursun. Bu arada çalıdan çık çıkmak yok.
Köylerim.
Hep çalıda kalacaksınız. Tikler, barleyler.
Köylerim içeriye girin.
Arada yanlışlıkla tamam çıkabilirsiniz de. İki yüke de vurayım. Şu an ben yükleri topluyorum. Bakalım.
Ortadaki yükler benim değil mi?
Ortadaki yükler senin. Tik, Dynamike falan almasın.
Tamam. Tamam tamam.
Ha, ölmek istemiyorsanız almazsınız ama ölmek diyor ki Kuzey ben işte ölmek istiyorum falan. Birbirinize ateş etmeyin bu arada. Ateş etmek yasak. Şunu da alayım, başlayayım yavaştan.
Evet bekliyoruz.
Semih neredesin? Sen azıcık çalıdan çıkabiliyorsun bu arada. Neredesin?
Aksesuarımı kullansam bir şey olur mu?
Kullan. Oha. Aha kaç.
Beyler kaçın kaçın.
Ha, aksesuar kullanmak yok. Tamam kanka, daha çıkamıyorum.
Şimdi aksesuarımı kullanabilirim değil mi?
Oy.
Tamam.
Ay Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel buraya.
Hop kaç.
Kaçma buradan. Aha vurdum.
Tamam. Tamam Semih abi. Semih. Semih dur. Semih.
Bak gelme vururum ha.
Semih. Anlaşabiliriz bak. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz.
Tamam para ver.
Semih.
<laughs>
Tamam vereceğim. Dur dur dur. Dur tamam tamam dur dur. Ne olur ne olur dur. Ne olur.
Tamam.
Ne olur dur.
Bak gelirim.
Abi. Abi beni öldürme.
Arkaya git.
Tamam abi beni yavaşlattınız tamam.
Aha.
Vur. Aha kendi kendi köylüsünü öldürdü.
Adem çok özür dilerim bilmiyorum. Dur. Mortis nerede? Aha orada orada orada.
Allah.
Acımak yok artık. Dalacağım.
Allah. Allah. Kaç. Doruk seni de öldürecek. Hayır ya.
Tamam.
Aa, üç köylüm kaldı.
Yenen Doruk yok. Şimdi V S atın. Üç köylüler.
Ya hadi Semih sen hepsini öldür. Kısaca olay, olayın amacı bu. Şimdi Semih şey alıyor. Mortis, ben El Primo alıyorum. Ortadaki yükleri almayın. Ortadaki yükleri alırsanız kendiniz yenilirsiniz. Ben size söyleyeyim, hiç o şansı denemeyin.
Ama iyi oynadın. Sen de iyi oynadın. Güzeldi.
Aynen. Ben üç köylü bıraktım sende.
Aynen. Ben birisini yanlışlıkla öldürdüm.
O öldürmeseydin aslında şey olacaktı.
Yok.
Dört köylün kalacak. Ortadaki yükleri sakın almayın bu arada.
Tamam. Ben alttakilerini şurada.
Tamam onları kırın, tamam dur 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 Tamam tamam sakin sakin, ben alıyorum o yükleri. Arkadaşlar hepinizi koruyacağım köylülerim. Ben de çok durmayın, biraz gezinin ama ortalara çok çıkmayın derim. Yanlış dibimde durmayın çok, yoksa öldürürüm yanlışlıkla.
Beni
Sıkmayın sıkmayın.
Çalo sıkıyor ya. O sıktı da.
Gelebiliyorum değil mi şimdi, tamam.
Kanka ben konuşabiliyorum değil mi?
Evet. Kanka sen konuşabiliyorsun, evet.
Allah benim.
Hep de ilk Adem ölüyor be.
Aa, aksesuar kullanmak.
Yemin ediyorum kıl payı kurtuldum.
Hop çık bakayım.
Ölüm.
Abi tamam. Al kutu veriyorum.
Al o yükleri. Tamam. Alayım mı?
Aa, abi yap.
<laughs> Semih bittin Semih sen.
Allah.
Gel senden, senden biraz ult.
<clears throat>
Arkadaşlar birinizden ulti kasayım da yavaşça. Dur kasmayayım hatta, ben size bir vurdum mu öleceksiniz.
Gel benimle kas. Geber. Geber.
Ka tik kaç. Tik.
Aa, tik.
Hayır.
Son anda. Uf.
Tamam gel öldürmeyeyim derim.
Kuzey sen çimden çıkabiliyor musun?
Ben çaldan biraz çıkabiliyorum.
He. Şu Mortis'e bak Mortis'e.
Aha gel kanka ben. Allah köylümü öldürdü.
Kanka öldürdün. <laughs> Kanka öldürdün.
Kanka kusura bakma, bir ulti kasayım dedim.
Yok sorun yok da. <laughs> Oğlum o,
Dur, aa yanlışlıkla
Kanka
zaten on çıktın.
vurdum.
sen bana sen bana ulti kullanmak. Arkadaşlar kaçın.
Tikler. Göz, yüzümü kara çıkar.
Sen bana ulti kullanmak he?
Abi.
Hayır. Diğer köylümü alamayacaksın.
Hayır.
Sana salmam.
Alacağım.
Adamsın
Evet.
Aa, son köylü.
Kuzey.
Evet.
<laughs>
Güzel. Bu sefer Kutan El Primo oluyor.
Tam pro.
Ben... Ay yok, Kutan Mortis alıyor. Ben yine El Primo ile bir el daha atayım.
Tamam. Ben Barley alıyorum. Kanka ben ne alayım?
Kutan hadi sen Mortis al. Kanka sen tek falan al işte. Salla bir şey.
Tamam.
Hı.
Bar, Barley aldım.
Yani güçsüz Mortis'in düşmanlarından al. Kutan bak.
Özelden niye bana bir şey atsın?
Arkadaşlar ortadan hemen hemen. Tamam daha kırmayın.
Allah.
Daha tamam vurmayın vurmayın. Bir alayım yükleri.
Yere bak.
Tamam tamam vurmayın vurmayın. Arkadaşlar birbirinize sıkmayın. Yanlışlıkla öldüreceksiniz. Köylü azalacak.
Ay pardon yanlış kaldım ya.
Doruk.
Kanka siz bana vurdunuz.
Kanka ben yanlış kaldım ya.
Kanka acayip rahatlatıyor ya. Tikler ortaya atıyor ya tüm atışlarını. Acayip böyle bir rahatlatıyor insanı.
Kuzey ben yanlış şey aldım.
Arkadaşlar dibime girmeyin lütfen.
Yük aldım ya bir tane. <laughs>
Ya ay Shadow'u öldürdüm ya.
Shadow.
Shadow benim niye yanımda dibimde duruyorsunuz ki?
Bir şey söyleyeyim. Mo
Ya kanka bak yanımda durmayın işte.
Sen keşke yük alaydın be.
Kaçın kaçın.
Tamam ben çok çıktım yalnız dur.
Sen keşke yük alaydı be.
Gel gel.
Biz niye bu şeyden kaçıyoruz?
Hadi.
Abi yat, iyi başlattım.
Gel. Amca işte öyle aksesuar basarsanız bu oluyor. Aksesuar basmayın, az kalsın öldürüyordum. Hop. Kutan sen benim köylülere mi bulaştın? Kanka yumruklarımla öldürürüm seni. Bak vampir ben on yüklü bir El Primo'yum, tamam mı?
İnşallah bu sefer sonu kalacak.
Arkadaşlar dibimde durmayın. Şu çalıdan da çıkmayın lütfen.
Kaktüslere takılıyoruz ya.
Ben bilerek koydum onları. Kanka yanına bak dibime girmeyin. Bir birader sen hayırdır?
Saklandım yerim.
Sen bence kötü bir şey yaptın şu anda. <laughs> Bize atarak onu.
Hayır şimdi geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar nereden geliyor?
Aha, aha burada.
Hayır, aksesuar basmayın dedim ben size. Aksesuar basınca hiç hareket edemiyoruz. Az kalsın ne güzel öldürüyordum.
Bir şey söyleyeceğim var ya burada bir mor.
Kanka ben seni alırsam ama. Kanka sen sıkıştın ama. Bak bir daha aksesuar basmayın yoksa sizi hiç kurtaramam.
Biz gebereceğiz.
Biz geberdik ki ya.
O ya. Kim?
Aha kazandık.
Biri kazandı yukarıda yukarıda.
Bana kim kaldı bakıyorum.
Aa, kim? Egen'le? Egen'le. Aa Adem. Helalsiniz. Hop.
O zaman Egen
Tamam bu sefer ben El Primo'yu değiştiriyorum. Adem sen Mortis al. Egen sen de El Primo al.
Kanka Egen kazanmış.
Kesinlikle beni öldürecekler var ya.
Dynamike alabiliyor mu?
Alabiliyor musun? İstediğini al ya.
O zaman ben de Dynamike alıyorum.
Tamam.
Bir saattir tikle hiçbir şey yapamıyorum. Hep ölüyorum.
Dynamike, Dynamike.
Evet evet. Arkadaşlar tik almak zorunda değilsiniz. Ben dedim ya.
Yok mu?
Yazı yazmayın arkadaşlar. Hazır verin.
Aynen.
Adem beni koru. Diğerleri ölsün beni koru.
Adem El Primo'm da yok değil mi artık?
Adem.
<laughs>
Adem beni seviyorsun değil mi?
<laughs> Yok be o kadar da değildi. Ya ortada niye bu kadar az yük var?
İnşallah. Bazen öyle oluyor ya.
Kuzey.
Tamam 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 daha sıkmayın orada.
Kuzey sana özel az yük verildi.
Egen gider misin? Egen yüklerini top. Kanka ben şurada zıplıyorum.
Mortisler ya.
Huy.
Aa, C Z N Mike kalmış.
Allah yük alıyordum. Kanka ben Dynamike değil de ben C Z N Mike aldım.
<laughs> C Z N Mike.
Aha arkadaşlar solda. Solda kaçın. Allah ben yanlışlıkla sıktım. Ya Alper'im ortadaki yükleri alsana.
<laughs> El Primo. Hayır, hayır abi ya. Öldüm ben.
El Primo nerede bu arada, bir şey diyeceğim mi?
Ben öldüm arkadaşlar. İlk kurban benim.
El Primo nerede? El Primo yok.
El Primo yok ya.
E ya ortadaki yükleri almayacaktı.
Anlamadım, yok El Primo.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Kanka El Primo almamış e, Adem herhalde.
Ya Adem El Primo alacaktın. Dur baştan baştan gel. Öldüreyim dur.
Herkes öldürsün kendine göre.
Olmadı ama. Adem'in El Primo'su.
Evet kanka hep niye beni öldürdünüz? Alındım. Gücendim ama.
Güvendim.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Adem bak sen El Primo alacaksın tamam.
<laughs>
El Primo al. Adem beni koru Adem.
Ben de
Bak ortadaki yükleri alma. Egen. Tamam daha sıkmayın daha sıkmayın daha sıkmayın.
Ege. E, ortadaki yükleri El Primo alsın.
Adem öldü Adem.
Yo ölmedi.
Benim yanıma gelmeyin.
Tamam sen benim.
Yan yana durursak hepimiz ölürüz. Sakın yan yana durmayın.
Mortis gelebilirsin.
Adem beni öldürme Adem.
Değil mi? Mortis keşfedeceğim diyor. Amerika'yı mı keşfedeceğim?
Beyler Mortis sol alttan geliyor. Mortis sol alttan geliyor haberiniz olsun.
Ya vurma. Kutan. Ölüyordum.
Ayda kaç kaç.
Dikkat edin, Mortis geliyor.
Nereden? Sol alttan mı geliyor?
Selam C Z N Mike.
<laughs> Selam.
Allah'ım Allah'ım.
Like atın.
Lan!
Öleceğiz. Ya aa Mortis gelmiş.
Kuzey gel buraya.
Ben fark etmedim.
Kuzey çok güzel.
Aa Semih beni koru Semih. Semih abi beni koru abi. Abi. Abi gözünü, o gözünün
Koruyacak koruyacak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
yanayım beni koru abi.
Kuzey bir şey söyleyebilir
Adem kendi.
Hadi Adem.
miyim?
Hadi Adem.
Hadi Adem. <laughs>
Kuzey bir şey söyleyebilir miyim?
Adem ben senin bir yükünü aldım şuradan. Efendim.
Niye hep ben ölüyorum ilk?
Vallahi ben bilmiyorum.
Herkes bana mı meyilli ya öldürmeye?
Benim suçum yok.
Yaşatır da ilk ben öldüm.
Adem abi sol altta sol alt. Şu altlarda bir yerde.
Sol alttaysa.
Arkadaşlar kaçın.
Aa geliyor.
Aksesuarla atayım mı vuruş?
Ölmek için
Kanka aksesuarı basarak kaçar.
Aa, Ege sen ne yapıyorsun kanka?
Allah, yanlışlıkla vurdum. Aksesuarlaydı bir de.
Kanka ben
Kaç
Bu arada El Primo'ya
de.
kaç kaç kaç. Arkadaşlar geliyor. El Primo'nun arkasından gelin.
<laughs>
Aynen.
Yani hep öyle de diğer arka. Hadi hadi. Adam nasıl adam? Adam <laughs> Allah
Adem kurtar bizi.
Adem, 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 Aa Adem.
adam.
Nasıl öldüremedin o adamı?
Adam neredesin? Ha?
Aha öldürdüm.
Helal be. Helal. Hey. Allah öldüm öldüm kanka öldüm tamam.
Helalsin.
<laughs> Tamam abi. Abi tamam. Ben kendim öldüm.
Kim alıyor?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün de bir mini game videosunun sonuna geldik. Daha çok böyle mini game'ler istiyorsanız bu videoya like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an biz Discord'da çekiyoruz videomuzu. Şu an Discord'daki kişilerle oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.